Yüzde kırk.
Abi bu ne?
Oha!
Oo.
Bilmiyorum, bu, bu oyunun bir şeyi herhalde ya. Sorun yok bence. Yüzde kırka kırk.
Has occupied base A.
Bak
Ah!
Enemy down!
arkamda.
Ya bu haine bakar mısın?
Ne oldu abi? Yasak mı?
Duvardasın. Duvarın dibindeydi ha.
Nasıl duvar? Abi pusuyorum şu an.
Yine mi?
<laughs> Yanımdaydı versem mi?
Ya bulamıyorum.
Geri gel, azıcık geri gel abi, azıcık geri gel.
Hayır hayır gelmeyeceğim.
Abi geldin geri, geldin geri. Aldın beni.
Öldüm ha.
A weapon crate has been
Lan!
Hayır.
activated.
Ah!
Expired!
Şimdi.
Sonra. Body'ye de canı yok.
The red team has occupied base B.
Rushladın abi şu an. Aldın beni. Aldın beni. <laughs> Aldın beni Ersin abi. Yatarım abi burada.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu, kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var.
Ya doğru herhalde. İnşallah olur ya. Mod çok iyi. Dün var ya.
Abi bu ne ya? Ben hiç oynamadım şu an.
O, o rakip neydi?
Acemiyim. Neyse kaybedersek bahane var.
Ya çok easy, easy hemen söyleyeyim.
Bırak ya.
Bahane hemen üretme. Ee, bölge veriyor. O bölgenin içinde durmaya çalışıyorsun.
Bayrak kapmaca.
Ölmemeye çalışıyorsun. Gibi bir şey
Eyvallah.
Yok.
galiba, ona benziyor.
Bakayım.
Kuş kapmaca.
He bu. Evet.
Aynen. Bu abi çok iyi.
Abi.
He, bildin onu. E, M yirmi dört bu arada. Bomba atmak yasak.
Yok ha.
Sadece M yirmi dört mü?
Aa, o abi
Evet, M yirmi dört.
Oo.
saçmalık şu an ya.
Bırak.
Nasıl ya?
Yok.
Sadece M yirmi dört, hadi yallah. Yallah yallah.
Korktuğunuz tabii Groza vardı slotta.
Team match, let's go.
Nere, neresi? Neresi?
Hmm.
Gözükmüyor altı saniye.
Ha belli.
The base will be activated in five seconds.
Yeni verecek.
Please get ready.
five second diyor.
Base A has been activated.
Orta abi orta.
Abi bu ne ya?
The red team has occupied base A.
five second
Enemy
Ah!
arkamda.
down!
Ya bu haine bakar mısın?
Ne oldu abi? Yasak mı?
Duvardasın. Duvarın dibindeydi ha.
Nasıl duvar? Abi pusuyorum şu an.
Yine mi?
<laughs> Yanımdaydı versem mi?
Ya bulamıyorum.
Geri gel, azıcık geri gel abi, azıcık geri gel.
Hayır hayır gelmeyeceğim.
Abi geldin geri, geldin geri. Aldın beni.
Öldüm ha.
A weapon crate has been
Lan!
Hayır.
activated.
Ah!
Expired!
Neredesin?
Ah Furkan öldüm öldüm.
<laughs>
Kardeşim sakin ol.
Ay vurdum.
Ah, öldüm dedim.
Yüzde bir. Ay.
Pusacağım abi.
Diyorum ya.
Siz bunu hak ediyorsunuz. Eyvallah.
Neredesin sen? Aa gördüm. Lan hadi hadi.
Abi beni.
Hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Lan niye bu yükselmiyor ya? Ya saçma yere bak. Lan takıldım. Ya.
<laughs>
Yunus bir gelsene ya.
Abi yanlışlıkla şey aldım ya, set aldım. Dur bırakayım.
Set mi? Aha.
Yasak değil mi abi?
Ya benim serbest atışlarım niye gitmiyor ya?
Süper, süper, süper.
<laughs> Abi bak burada set var, almayın.
Abi bunlar daha oyundan anlamıyor ya. <laughs> Ersin abi.
Alma alma o zaman. Kim? Boris mi?
Yo yo e, şeyden anlamıyorlar.
Şu an Ufuk bu alan, alana girmeniz lazım ha Ufuk.
Moddan anlamıyorlar.
İlk killimizi aldık.
Ya bu ne ya?
Clear!
Ya bu alana girmek zorundasınız.
Enemy down!
Bak yüzde
Oy.
Ya abi bir saniye.
elliyi söylüyor zaten.
The red team is leading as domination enters the second half.
Yelek almış abi ya. Burası bozuldu. Şuradan bir... Yunus bir vurma, yelek değiştireyim lan.
Tamam.
Tamam değiştir.
Yunus bir vurma. Abi neyse. Şu an kombomu bozdunuz şu an, haberiniz olsun.
Ha ne dedin?
Ben daha sinirli bir mister Joben gelecek.
Öyle bir şey yok. <laughs> Tamam, sorun yok. Ya vurdum ama ya.
Killed!
Abi Yunus kask
Oha lan.
Hain bu.
üç almış bu arada, haberin olsun.
Canın kaç?
Abi nor nokta. Bir.
Barış arkanda Barış. Oo.
Ha! Ses gelmiyor ki, can doluyor. Abi top. Abi öldüm ha.
Dead!
<laughs> Ya Ufuk'a bak, hain insan. Niye karışıyorsun ya?
Lan tek yemiyor ki.
Abi çok easy'siniz
Ya hile gibi bir şey ya.
İki attım.
ya.
İkisinde de tek yemedi.
Neyse biz de alandayız şu an. yüzde elli elli paylaşıyoruz. Ah be öldüm.
Abi çok easy'siniz. Çok easy. Orada Yunus. Şey Barış.
Ne? Kim? Nerede?
Orada orada.
Öldüm.
Baksana ya. Tek yok.
Öldüm.
Tek yemiyor.
Aa, hayır. Arkadan geliyor.
Ya yedi ama sanki. Bir kan çıktı. Ufaktan.
Kardeşim hadi yapabilirsin. Aldın onu Barış. Aldın onu.
on yedi saniye, on yedi saniye.
Ee, yok.
Aldın onu Barış.
The blue team will capture the base in ten seconds.
Ya yapma be. Yunus bırakma be, geliyorum. Yunus bırakma.
Ben de ben de.
Yunus.
The blue team has taken a base successfully.
Barış hadi.
Base
Aldık aldık. Bize.
Ah be.
B has been activated.
Aldılar burayı. Hain insanlar.
Nasıl aldılar ya?
Hak etmediler ama neyse.
Kardeşim.
Sonra. Body'ye de canı yok.
The red team has occupied base B.
Rushladın abi şu an. Aldın beni. Aldın beni. <laughs> Aldın beni Ersin abi. <laughs> Yatarım abi buraya sabaha kadar.
A weapon crate has been activated.
Aa yedi.
Yeriz ama ölmezsek sıkıntı.
Evet aldık şu an yeri.
Abi flash var mı ya?
Evet.
Önümde şu an yatıyor kutuda. Barış vur onu. Barış vur. Lan burayı bak.
Hayır. Öldüm.
Clear!
Ah!
Lan yine vurdum.
İşte budur be.
Ya body attım ama Yunus ya. Body attım ama ona ya.
<laughs>
Almıştın onu.
Eyvah.
Abi bir saniye. Telefon çalıyor. Avukatım arıyor.
Nasıl?
Body yedi.
Ölmezsek sıkıntı diyorum ya.
Tamam aldık yeri, tamam aldık. yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört doldur doldur burayı.
Oy bitti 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 bitti.
Fullüyoruz.
Aldık kazandık bitti. Gelmemize gerek yok.
İyiyim lan. O kadar da değil. <laughs>
Barış hadi. Lan ne o?
Ne oldu ya? Aa, scope açtım da kör oldum.
Lan.
Yapma be.
The red team is leading as domination enters the second half.
Yedi.
Gitme üstüne gitme üstüne gitme.
Canım bir.
Lan gitmesene.
Öldüm. Hayır.
Expired!
Lan ne o? Sesime gel.
<laughs> Yüzde kırk.
Abi bu ne?
Oha!
Oo.
Bilmiyorum, bu, bu oyunun bir şeyi herhalde ya. Sorun yok bence. Yüzde kırka kırk. Ya Yunus seninle olmayacak bu iş ha. Hain insan. Pussana birazcık ya.
Abi öldüm ben.
Abi beni öne atıyorsun. Tutuyorsun.
Lan içeri giremedik.
Yedi.
Lan ne oluyor? Kayma yok, kayma yok. Doktor yasakladı. Body yedi.
Aa body yedim, body yedim. Sen de sen de.
Geldim.
Arabik, Arabik. Ah!
Abi yine yedi bana.
Hayır ya.
Ya vur işte şunu.
Ersin abi. Bak.
Heh.
Abi roket atıyor, bomba atıyor. Ha, şikeyle
Ya.
Roket, roket burası, burası, burası veriyor.
kazanacaksanız.
Burası veriyor. Biz bir şey yapmıyoruz onda. Yani bizlik bir durum.
Abi öyle bir şey mi var ya?
Niye atladın?
Vurdum. Abi tek yemiyor ki.
Ya bunlar hain ya.
Yemin ederim çekeceğim abi.
Barış vurdun onu.
Hayır. Evet. Ayağına.
Ha!
Hayır.
Body yedi, body yedi. Ah yapma be. Body, body'si var.
Kill!
Aldın onu, aldın, aldın, aldın.
Ya abi.
Ya Yunus lan.
Olmuş şu an.
Abi bir daha roket atarsa zabıtaya alırım.
Cover me!
Barış. Al saniye Barış.
Ya hayır.
Bırakma.
Gir içeri gir Yunus. Ölümüne git.
Önde önde.
Dağıt ortalığı, dağıt ortalığı dağıt.
The blue team will capture the base in ten
O dokuz saniye.
Body yedi.
Hain insan.
seconds.
Lan içeri gir Yunus.
Yok.
Aldılar.
<laughs>
Abi M yirmi dört değil de taramalı
Ya.
The blue team has taken a base
oynayacağız ya.
Tarayalım aynen, tamam tarayalım.
Kardeşim
successfully.
Ben kendime hile yaptım ya.
ağlama sesleri geliyor. Ersin abi yok öyle.
<laughs> Taramalı.
Kendime.
Uykum geldi. Benim çıkıyorum.
Abi bu arada çok saçma bilinmiyor.
Evet, evet taramak lazım.
Klasik klasik harita girsek var ya.
Burada taramak lazımmış. Taramak lazımmış. Aynen aynen gel. Geldim buraya.
Nasıl tarıyor?
Var ya dayak yiyeceksiniz şimdi bak iyi izle.
Normal taramalı her şey sarı.
M yirmi dört olmadı kardeşim ya, biliyor musun?
Ya abi. <laughs> Aynen.
Ha, burada M yirmi dört olmaz zaten.
Kabul.
Tamam bir el siz aldınız. Okey, elinize sağlık. Şimdi bir el daha şöyle taramalı oynayalım.
Oyun attı ben gidiyorum. <laughs>
<laughs>
<laughs> Videoyu aldı çıkıyor. <laughs> Gelin şimdi bir elde şöyle tarayalım birbirimizi.
Oo. Ben M yirmi dört devam ediyorum. Avans olsun. Abi ocak söndüreni alıyorum şimdi.
yedi yüz groza.
Hadi bakalım. Aa Groza mı? Ulan Groza yasak.
Team match, let's go.
Aa, abi slotta sadece o var M yirmi dörtle.
Ha ben var mı?
Yapacak bir şey yok. Ee,
A K A K.
The base will be activated in five seconds. Please get base B has been activated.
Ah solda. Ya hele bak. Lan bu bize yapılır mı?
ya nasıl ya Ersin abi?
Aa yüz on vurdu. Ya.
Abi bug bulmuşsun, mermi işlemiyor bu arada. Ha burası mı?
Eyvallah.
Aa biz yanlış yerde çatışıyoruz zaten.
Lan gel gel Yunus.
The blue team has occupied base
Aa harbi.
Headshot yedi. Headshot yedi.
B.
Geldi Barış, koru yerini.
Reloading!
Gitme üstüne, üstüne gitme.
A weapon crate has been activated.
Yanlış yerdeyiz.
Cover me!
İki kere oldu. Geldim geldim.
Expired!
Scope lazım.
Ama ona sıkmıyor musun?
Geldim geldim. Saniye. Bir saniye.
<laughs>
Ya var ya Ufuk sana odaklan.
Reloading!
Canı çok az.
Ha duvar arkasına geçiyorum, ölüyorum ya. Saçmalık değil mi bu?
Lan ölmedi mi? Abi.
Hayır.
Clear!
Ya sesini
Cover me!
Abi sanki bunları yeneceksiniz gibi ama neyse bir şey demiyorum.
aldım mı nereden geldi anlayamadım. Lan bu ne saçmalık ya? Yunus bizim şurada durmamız lazım biraz. Bak niye burada duruyorsun lan? Girsene.
Expired! Dead!
Aa!
Abi girsene diyor da sen giremiyorsun. <laughs> Başlarım böyle şeye ya. Bunları buradan kovmak lazım.
Can bir.
Ya Yunus.
Down! Reloading!
Abi Yunus diyor da dakika şöyle.
Ya hain insan bak ben önden gösteriyorum adamlara ya.
Lan tavaya çık.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Geçtin Ersin abi oraya. Eyvallah.
Bak bir kişi kaldı orada. Aldın onu. Yunus aldın orayı.
Ya o. Yunus.
Tamam. Çıkma oradan. Çıkma çıkma çıkma.
Çıkma oradan Yunus, bekle geliyoruz.
Ne ya?
Yunus bırakma orayı.
Abi.
Expired!
Abi sen niye satıyorsun ki?
The blue team will soon take over a base.
Ya oğlum benim başka bir taktiğim vardı ya. <laughs>
Ersin abi taktik yapıyor.
Abi adamlar beni bırakıyor.
Cover me!
Taktik yapıyorum aslanım. Canı yok onun.
The blue team has taken a base successfully.
Ona bir tane vuracaksın. Bir tane vurdun ona.
Base A has been activated.
Neden durdu?
Ya.
Down!
Rahat ol ben de ya Barış. Arkadan geliyor.
Ay.
Canı yok, aldım. Bekle geliyorum.
Boris'in canı yok. Boris çıktı dışarı. Kaçıyor topuk.
<laughs>
The red team has occupied base A. Nice shot!
Kardeşim bir mermi de getirdin şuna. Eyvallah.
Reloading! Clear!
Bir dakika bir değişiklik yapayım ya.
Lan yer değişikliği yapılmış. Ya ama ya.
Helal Barış, güzel dedi bu. <laughs> Ersin abi.
A weapon crate has been activated.
Şok olacaksınız. Şok. <laughs> Barış vurdun onu. Barış vurdun onu. Ersin abi burada.
Biliyormuş.
Ya Barış. Lan ne o?
Ya göremedim biliyormuş. Ya evet. Nedir ya?
No mercy!
Hadi be. <laughs>
Hadi be. Ersin abi
Expired!
Ya.
be.
Yunus sakın var ya içeri girme ha. Yunus. Aman diyeyim. Ulan baksana yüzde yirmi altı ne ya? En çok biz durduk orada.
Abi geçti.
Aha.
Yunus solda solda. Onu vur gitsin. Tamam. Karşıdakinin de canı yok. Onu da aldın. Helal.
Geldim geldim.
Alamadım.
Helal onu da aldın.
Ya Ersin abi geldi ya.
Ah be.
No mercy! Cover me!
Buradan geliyor, buradan geliyor.
Tamam.
Etrafımız aynı insanlarla dolu ya.
Reloading!
iki iki.
Yunus da aldın oradan. Yunus sol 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 sol. Heh, süper. Aldın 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 aldın. Helal sana. <laughs> Helal sana helal.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Ah.
Arka arka arka.
Enemy down!
Ya abi sesi çok vermiyor ya. Yunus helal sana ha.
Barış kutu yaptı.
Yargı modon. Hadi kardeşim.
Alana girdi abi. Alana girdi. Bir yerde arkadan geliyor.
Nereden girdi lan?
Arkası. Geldiğin yerde.
Canı yok Ersin abi.
Dead!
Burada burada burada.
Cover me!
O ne?
Helal.
Ah
Clear!
Oğlum öldü diye bıraktım.
be.
Helal.
Reloading!
Yunus helal.
Ey.
Target down!
Ee, bir tane vurmuşumdur ya. <laughs> Senin tarafında.
Cover me!
Barış pikleme.
Ya saçmalığa bak ya.
Pikleme.
Yunus diğerini vuracak diye ben fark.
Sağdan açıl, sağdan açıl.
elli saniye, elli saniye.
Ya. Saçmalığa bak.
Canı yok Ersin abi. Sıfır.
Okey. İki taraflı. Hayır.
Geldim geldim.
Canım.
Enemy down!
doksan vurdum.
Diğeri, diğeri kaldı.
Reloading!
Ufuk kaldı. Lan yüzde yetmiş dört yapmışlar yine ya. Ay.
Ya her yerden ses geliyor.
Yunus.
Yunus'a kaç vurdum ya? Göremedim.
Hadi on beş saniye.
Durabilecek mi?
Bence yetişmez.
The blue team will capture the base in ten seconds.
Arka geldi.
Barış gir içeri.
Helal.
Hadi.
Hadi
Abi.
Yok yok aldım.
be.
The blue team has taken a base
Tam aldık var ya.
Aldın aldın evet Yunus.
successfully.
Bakayım. Ha telefon çalıyormuş. Avukatım var ya. Tamam.
<laughs>
Ya bu saçma bir bak. <laughs>
Abi.
Ulan var ya alamadık yer ya.
Klasik ambar olacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi like atmayı unutmayın.
<laughs>
Hileyle mi aldılar anlamadım ki.
Like atarsanız Ersin Yekin'e bir daha hadi <laughs> rövanş.
Destek ol. <chuckles>